Hey, görüşmeyeli bayağı oldu kralım.
Zangetsu nerede lan? Cevap ver bana.
<laughs> Çok istiyorsan söylerim. Zangetsu benim.
Sen söylesene hadi. Zangetsu ne olduğunu niye söylemiyorsun?
Kafana girmiyor mu? Ben Zangetsu'yum. Deri kemikleri korur ama ölüm gelince kemikler açığa çıkar. Gide gide gücüm arttıkça kontrol ölüme doğru geçti. Ve Zangetsu benim bir parçam oldu. Ve öylece ruhunu kontrol etmem daha da kolay oldu. Kazanamazsın zaten.
Çok emin olma hemen. Bakalım özgüvenin bunu gördükten sonra nereye gidecek?
Beni yenemezsin.
Ban! Kay!
Kay.
Pislik! Ne ara böyle bankayı kullanmayı öğrendin?
Herhalde seninle aynı zamanda. Na, niye o kadar üzüldün ki? Biraz eğlenelim hadi.
Bir sussana sen.
Konsantrene iyi bak Ichigo. Odağını kaybetme.
Getsuga Tensho!
Hmm.
Tek bir eliyle blokladı.
Getsuga Tensho. Pes etsen daha iyi olur. Bankayın yeteri kadar iyi değil.
Zangetsu.
Kaç kere söylemem gerekecek? Ben Zangetsu'yum. Ichigo. Bir kralın ve atının arasındaki fark nedir biliyor musun?
Ne diyorsun oğlum sen?
Tek bir cevap var. İçgüdü. Eşit varlıkların daha güçlü olmaları için daha iyi içgüdüleri olması lazım. Hatta varlığımızın ana maddesi odur. Hepimizin içinde karşımızdaki kişiye üstünlüğümüzü gösterecek içgüdü vardır. Ve sende bu yok. En basit şekilde anlatırsan sen zayıfsın Ichigo. Zangetsu'yu bilmem ama benden daha zayıf bir krala at olmam. Tereddüt etmekten ikimizi de öldürecek birisine kral demek.
İçgüdü. Her türlü bir kavga aramak. Kılıcım izin veremem.
İçgüdü.
Çi.